Arkadaşlar, bu videomuzda BMW E90 direksiyon kutusunun yağ kaçağı problemini çözeceğiz. Ayrıca bir de boşluk var. Onu da halledip güzel bir şekilde teslim edeceğiz. İyi seyirler diliyorum. Burada BMW araçlarının direksiyon kutusundan birazcık bahsetmek istedim. BMW E92, E90, E60, E39, E46 ve E36'nın zamanla direksiyonun ağırlaştığını biliyoruz. Yani bunu kullanıcılar daha iyi bilir. Bunun üzerine pompa değiştirirler, direksiyon kutusunu revizyon ettirirler, hortumları revizyon ettirirler, hazne değiştirirler, bir türlü çözülmez. Ama biz bu sorunu direksiyon kutusunda çözdük. O ağırlığı direksiyon kutusundan halledebiliyoruz. Yani direksiyonu yumuşatabiliyoruz, eski konforuna dönebiliyor. Bunun da bilgisini paylaşmak istedim sizinle. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz direksiyon sızdırmazlık keçesi, tamir takımı dediğimiz ekipmanlar. Bunlar zamanla sıcak soğuk maruz kaldığı için sertleşip yağ basıncını karşılamadığı zaman yağı bırakıyor. Yani yağ kaçağı bu keçelerden ötürü meydana geliyor. Yani direksiyon bileğinin üstünde pas olmadığı halde gördüğünüz gibi yine de keçe bozulmuş. Bu zamanla alakalı, bozulmayan bir tamir takımı yok şu an. Her araç direksiyon kutusu revizyon yaptırmak zorunda. Bunu da size belirteyim.
Aleykümselam.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videomuzda BMW E90 aracının direksiyon kutusunu tamir ettik. Yağ kaçağı ve boşluk şikayetini giderdik. Güzel bir şekilde müşterimize teslim ettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.